O anda bulunması lazım. Bu bir disiplin yönetmeliği değil. Bir belgenin eksik sunulmuş olması, birinin ihale dışı bırakılması ise bu 76 milyon insanı ilgilendiriyor. Sonuçta bu ihaleyi yapan insanlar hepimizin kaynaklarını tasarruf ediyorlar, onu kullanıyorlar. Sizle mutabıkız ama benim eleştirdiğimin hangi nokta olduğunu zannediyorum daha iyi anladık birbirimiz. Eleştiriyorum, doğru. Kanundaki değişikliklerden haberim var. 2008'de bu değişiklik olduğunu biliyorum. Eski metinde şu vardı. İhalenin esasını etkilemeyecek nitelikteki belge ve bilgi eksikleri istekliye süre vermek suretiyle tamamlatılır. Süre verilmesine rağmen istekli bu eksiği tamamlamamakta inat ediyor ise, kanunun özünü söylüyorum, inat ediyor ise değerlendirme dışı bırakılır. Bu fırsatı vermez isek, bunun tamamlatılması fırsatını vermez isek, rekabet ilkesini, kaynakların verimli ve etkin kullanımı ilkesini, saydamlığı, eşitliği ve genel olarak da hukukun genel ilkelerini, evrensel ilkelerini ihlal etmiş oluruz. Söylemeye çalıştığım bu. Peki bu değişiklik ihtiyacı kimden doğdu? Hukuk nosyonuna sahip olmayan uygulayıcıların, hukuk nosyonuna sahip olmayan uygulayıcıların pratikte karşılaştığı problemleri halletme yöntemi olarak okulları kapattık, maarif problemi. Bizde, bizim tarihimizde var biliyorsunuz yani. Osmanlı'nın son maarif nazırı soruyorlar bu maarif eğitim problemlerini nasıl halledeceğiz? Okulları kapatsak böyle bir problemimiz kalmaz. Burada
Anahtar teknik personel istemeyelim, belgelerle ilgili problemleri de yok edelim dediler. Ve istemiyorlar artık. Anahtar teknik personelin istenmemesi olgusu yürürlükten kalktı.
ama sevgili meslektaşım,
Yani onun sebebi de sizin belirttiğiniz gibi, üstüne basa basa söylediğiniz gibi süreçte, ihale sürecinde istenilen belgelerin değerlendirilmesinde istenmeyen olayların ortaya çıkması oldu.
hukuk nosyonuna sahip olan insanlar için ilk metin çok daha doğrudur. Kanun koyucu demiş ki teklif mektubu ve teminat mektubu yanlışsa, eksikse, sunulmamışsa bunlar tamamlatılamaz. Anahtar teknik personel diye bir ayrıma gerek yok. Bu temel iki belgeyi, çünkü bu iki belge ihalenin kendisidir. Teklif mektubu ve teklifin teminatı teminat mektubudur. Bunlar ihalenin kendisidir. Bunun dışındaki eksiklikler Tamamlatılabilmeli ki hukuka uygun bir ihale süreci yaşanabilir. Yani kamu ihale kurumundaki uygulayıcıların anahtar teknik personeli yeterli kriter olmaktan çıkardık demeleri çözüm değil. Çözüm hukukçu bakışının bulunmasından kaynaklanır. Onun için de çuvaldızını başkalarını, iğneyi kendimize batıralım. Hukukçular olarak bizim bu alanda bulunmamız gerekiyor arkadaşlar. Kamu ihale kanununa dair yazılmış şerhlerin hiçbirisi bir hukukçunun elinden çıkmamıştır. Rica ediyorum, uygulamanın içinde mesleğini bu şekilde icra eden, bu şekilde geçimini temin eden meslektaşlarımızın bu alanda bulunmaları gerekir. Kamu ihale kurumunda uzman olarak çalışan kamu ihale kanunu şerhi yazar. İktisat mezunudur, siyasal mezunudur, iktisat ticaretinden mezunudur. Bu alan bir hukukçunun yazdığını görmedim. Bu alana eğilmemiz lazım. Onu vurgulamaya çalışıyorum. Bu anlamda ama farkında mısınız? Meslektaşlarım beni hep kamu ihale kanunu, yani ihale sürecine sürüklemeye çalışıyorlar. Konumuz aslında kamu ihale sözleşmeleriydi. Evet. Kamu ihale sürecine dair o bahsi kapatmak adına arkadaşlarımızın, meslektaşlarımızın bir sorusu varsa bilgi dağarcığım doğrultusunda elimden geldiğince cevaplamaya çalışayım. Kamu ihale sözleşmeleri konusuna geçelim diye diyorum. Bu süreçle ilgili bir sorulması gereken bir şey varsa arkadaşlar lütfen siz de katkıda bulunun.
Hocam ben sorayım.
Tabii.
Şimdi daha önceki devlet ihale kanununda, kısmen yürürlükte olan ihale kanununda yapılan ihalelerden sonra yapılacak işlemlere ilişkin herhangi bir şey yok.
Devlet ihale kanunu yani.
Yani bir düzenleme yoktu. Daha çok işte o ihale şartnamesi sözleşme haline getiriliyordu. Uygulamada öyle yapılıyordu. Yani öyle bir şeye ihtiyaç yoktu. Bu yeni yasayla bunun getirilmesinin yani çok mu gerekliydi acaba?
4735 sayılı kanun çok mu gerekliydi?
Evet. Evet, çok mu gerekli?
Şimdi 4735 sayılı kanun öncesinde 2886 sayılı kanun ve Bayındırlık İşleri Genel Şartnamesi dediğimiz bir şartnameli işleri götürmeye çalışıyorlar. Ama Avrupa Birliği normlarından Avrupa Birliği'ne uyum sürecinin gereği olarak ayrıntılı bir şekilde karşılıklı hak ve yükümlülüklerin daha eşitlikçi bir düzlemde halledilebilmesi için bu iki kanun da aslında bize söylediğim gibi Kapsamında gelmiştir. Yanlış mı olmuştur, doğru olmuştur. Niye doğru olmuştur? Devlet İhale Kanunu bütünüyle tek taraflı bir devletçi bakış açısını getiren ve tarafların hak ve menfaatlerini gözetmeyen mahiyette bir kanun. Ve sözleşme aşaması da ayrıntı olarak düzenlenmemiş bir kanundan bahsediyoruz. Şimdi 4735 sayılı Kamu İhale Sözleşmeleri Kanunu'nun incelemeye geçtiğimizde pat diye şunu göreceğiz. Dördüncü maddede bu sözleşmenin uygulanması ve yorumlanmasında taraflar eşit hak ve sorumluluklara sahiptir. Sözleşmenin uygulanması ve ikinci mevzuatta bu prensip, bu ilke, bu esas göz önünde bulundurulur diye vazgeçilmez bir madde var. Devlet İhale Kanunu'nda bu yoktu.
Ama farklı mıydı oradaki şey? O da özel hukuk hükümlerine tabiydi.
Özel hukuk.
Sözleşme.
Şimdi özel hukuk hükümlerine tabiydi. Şimdi gelelim özel hukuk hükümleriyle. Zaten konuşmamızın konusu ağırlıklı olarak Borçlar Kanunu, yani özel hükümler, Borçlar Kanunu'ndaki özel hükümlerle özel kanundaki düzenlemelerin farkları ve bizlere neler getirdiği. Çok somut bir örnek vereyim. 4735 sayılı kanun, Kamu İhale Sözleşmeleri Kanunu'na göre butlanla malul olan bir sözleşmenin varlığına kamu hizmetlerinin yürütülmesinin zorunlu sonucu olarak hukuki bir sonuç atfedilmiş. %80'i tamamlanmış bir sözleşme konusu iş var ise bu sözleşmenin kuruluşundan itibaren mutlak butlanla malul olduğunu tespit etmiş olsak bile bu sözleşmenin hukuki varlığını devam ettirecek bir düzenleme var karşımızda. Malumunuz olduğu üzere Türk Borçlar Kanunu'nda da eski Borçlar Kanunu'muzda da genel hükümlere baktığımızda böyle bir sözleşmeye hukuken kıymet atfedebilmek mümkün değildir. Peki, meslektaşımın sorusuna cevaben böyle parça parça gireceğiz belli ki sözleşmelerin hukuki niteliğine de. Kamu adına Marmaray diye bir proje yaptırıyoruz veya 3. Köprü diye bir proje yaptırıyoruz veya Ankara metrosunu yaptırıyoruz.
Bu sözleşmenin kuruluşu sırasında bir mutlak butlan sebebinin ortaya çıktığını öğrendiğimizden itibaren o sözleşme baştan itibaren geçersizdir. Yok hükmündedir. Hepimiz biliyoruz. O sözleşmeye bir hukuki kıymet kazandırabilmek sonradan öğrenmiş olsak, ifa gerçekleşmiş olsa bile mümkün değil. Hepimizin bildiği bir şey. Kamu hizmetinin yerine getirilmesi anlamında böyle bir sözleşmeyi özel hukukta olduğu gibi bunu başından itibaren yok sayamayacağımızı kanun koyucu, kamu yararı ve kamu hizmeti bakış açısıyla gördüğü için böyle bir sözleşmeye hukuken geçerlilik tanıyoruz. Ya 4735 sayılı kanunun 2886'dan farklı olarak getirilmiş olmasının zannediyorum ki en somut örneğidir. Aksi halde ne yapacaktık? O sözleşmenin yokluğunu belirleyip ve o sözleşmenin hukuk aleminde bulunmadığını tespitle yetinecektik. Peki bu durumda ne olacaktı? Kamu hizmeti ortada kalacaktı. 4735 sayılı kanunun 21. maddesinde bu düzenlenmiş. Sadece butlanla malul bir sözleşmenin hukuken işi tamamlayacak şekilde geçerli kılınmış, tazminat mahiyetinde olmak üzere verilmiş olan teminat mektubu ve ek teminat mektuplarının hazine lehine veya idare lehine irat kaydedileceği kararlaştırılmış ama sözleşmenin devamına imkan verilmiş. 2886 yürürlükteyken böyle bir uygulama yapabilmenin imkan ve ihtimali yoktur. Hukuken mümkün değildir. Mesela bir zorunlu sonucunu söylüyorum. Bu yeterli midir bilmiyorum sayın meslektaşım. Farklardan en önemlisi mesela.
Bir katkı sunabilir miyiz hocam?
İki, özür dilerim. 2. 4735 sayılı kanunun 20. maddesinde sözleşmenin feshi var. İrade fesadı hallerinde borçlar kanunu hükümlerimize göre irade fesadına uğradığını iddia eden kişi bunu öğrendikten itibaren bir yıl içinde kullanarak sözleşmeyi hükümsüz hale getirir veya bu bir yıllık hak düşürücü süre içinde bunu kullanmadıysa sözleşmeye geçerlilik sağlamış olur. Yine kamu hizmetinin konu olduğu kamu ihale sözleşmeleri için kanun koyucunun burada 7 günlük hak düşürücü sürelere bağlamak suretiyle Kamu hizmetinin yürütülmesi işleminde bir yıllık süreyi kamu hizmetinin yapılmasına uygun görmediği için özel kanunumuzdaki, yani borçlar kanunundaki hak düşürücü süre olan bir yıllık süreden ayrılmış, 5 ve 7 günlük süreye bağlayarak eğer bu hak kullanılacaksa kısa sürede kullanılsın ki kamu hizmetinin yapılması aksamasın diye. Önemli farklardan birisi de budur. 5 ve 7 günlük sürenin farkında mıyız bilmiyorum arkadaşlar. Doktrinde bunun hak düşürücü süre olmadığını söyleyen mesela hocamız Vedat Buz da öyle söylüyor. Ama orada çok açık, ayan beyan Borçlar Kanunu'ndaki bir yıllık hak düşürücü süreye karşılık olarak 4735 sayılı kanunda fesih hakkı irade fesadı sebebiyle idareye geçmiş ise bunu 5 ve 7 günlük süreler içinde kullanabileceğini, kullanmadıysa artık sözleşmeye geçerli bir hukuki sözleşme, geçerli bir sözleşme gibi hüküm ve sonuçların ifade edeceğini kanun koyucu öngörmüş ve kamu hizmetinin yapılmasının gereği olarak bu süreleri kısaltmıştır. 2886'dan ayrılmamızın sebeplerinden birisi de budur sevgili meslektaşım. 2886 sözleşme uygulamaları konusunda bütünüyle özel hukuka atıfta bulunurken bu düzenlemenin sebebi odur. Başka sebep, sözleşmenin süresini, sözleşmenin konusunu, sözleşmenin ifa yerini özel hukuk sözleşmesi mahiyetinde sayar isek, sözleşmeye taraf olan idareler bunları yine keyfine uygun olarak layüsel bir şekilde değiştirip başta yapılan ihale sürecini etkisiz hale getirebilirlerdi. Ne demek istiyorum? Hepimiz biliyoruz. İhale sürecini etkisiz hale getirecek şekilde sözleşmenin tarafını, sözleşmenin konusunu, sözleşmenin süresini, sözleşmenin biçimini, kapsamını, sözleşmenin devrini 2886'nın aksine sıkı kayıtlara bağlayarak engellemiş olan 4735 sayılı kanun 2886'dan ve Borçlar Kanunumuzdan bu yönüyle de ayrılmıştır. Ayrılmamış olsa ihale süreci anlamsız hale gelebilirdi. Sözleşmenin devri, böyle bölük pörçük gidiyorum ama eğer ben kazandığım bir ihaleyi kazandıktan sonra aklıma estiği gibi üçüncü bir kişiye devreder ise Ben ihale ben yapmışım konumuna girerim. Yani ihale sürecini de ben yapmış, ihaleyi aldıktan sonra devretmek ne demek? İhale makamı kalmamış demektir. Kamu otoritesi ihaleyi yapan birisi kalmamış demektir. Ne demek istiyorum? İhale katılma yeterliliğine sahip olmayan birisine devredeceğim demektir.
İzinle devrediliyor ama. Ya, ihale kanunda izinle devrediliyor. Aynı koşullar
Sizin sorunuza cevaben söylüyorum. 4235'te bu engellenmiştir. Engellenmiştir. Yani yeni kanun niye gereklidir diyoruz ya, bu sebeple gereklidir, engellenmiştir. Hangi şartlarda buna izin veriyoruz? 4735 sayılı kanunda bir ihale sonucu bağlanan sözleşmenin devri için devredilecek kişinin ihaleye katılmak şartlarına yeterliliğine başından itibaren sahip olduğunun belirlenmesi şartıyla, zorunluluk halinde ve idarenin izniyle. Devre ancak böyle izin veriyoruz. Peki özel hükümlerde kalsaydık, yani borçlar kanununda kalsaydık, sözleşmeyi devredebilirdik.
zaten öncekinde de böyleydi yani. İhale kanunu da böyleydi.
Kastettiğim şudur sevgili meslektaşım, yani borçlar kanundan niye ayrıldık? Niye özel kanun var? Sözleşmenin tarafını borçlar kanununa göre sözleşmenin iki tarafı serbestçe tarafını belirleyebilir. Kamu ihale kanununda, kamu ihale sözleşmeleri kanununda sözleşmenin tarafını belirleme hak ve yetkisine sahip değiliz. Sözleşme serbestisinden ayrılıyoruz burada. Sözleşmenin konusunu da belirlemek yetkisine sahip değiliz. Onu ihale dokümanı, ihale kararı ve ihale süreci belirliyor. Sözleşmenin süresini de belirleyemiyoruz. Sözleşmenin bedelini de belirleyemiyoruz. Sözleşmenin kapsamını da belirleyemiyoruz. İhtilafların hallini de belirleyemiyoruz. Sözleşmenin devrini de belirleyemiyoruz. Esas itibariyle eser sözleşmesi, istisna sözleşmesi niteliğinde olmasına rağmen Borçlar Kanunu'ndan bu yönleriyle ayrılmış bir sözleşme türüyle karşı karşıyayız. Ama ihale süreci diye, ihale dokümanı diye, ihale boyutu diye bir ön safhayı unutursak bunları anlamakta zorluk çekiyoruz. Dolayısıyla konumuz kamu ihale sözleşmeleri olmakla birlikte kamu ihale kanunuyla bağlantısını kopardığımız an müesseseleri anlamakta zorluk çekebiliyoruz.
Buyursunlar sevgili hocam.
O zaman peki Kamu İhale Sözleşmeleri Kanunu 4. maddesindeki tarafların eşit hak ve yükümlülüklerine tabi olmasıyla Borçlar Kanunu'nun 26. maddesindeki sözleşme hürriyeti ve onun alt 7-8 tane alt hürriyetini nasıl açıklayacak veya nasıl bağdaştırabileceksiniz? İkisi arasındaki ilişkiyi.
Şimdi ikisi arasındaki ilişki şu. Sözleşme serbestisiyle sevgili hocam, sen borçlar hukuk hocasıdır Veysel hocam. Bizi böyle sınayacak belli. <laughs> Şimdi 4735 sayılı kanunun 4. maddesinde aynen okuyorum. Hepiniz dikkat buyurun lütfen. Bu kanun kapsamında yapılan kamu sözleşmelerinin tarafları sözleşme hükümlerinin uygulanmasında eşit hak ve yükümlülüklere sahiptir. Hüküm budur, cümle budur. Sözleşme serbestisiyle bu hüküm mü nasıl telif edilebilir diyorsunuz sevgili hocam?
Evet.